Merhabalar. Kış aylarının gelmesiyle birlikte viral hastalıkların sayısı arttı. Buna istinaden Eris varyantı, yani COVID'in alt türlerinden birinin de sayısının arttığını gözlemlemekteyiz. Bunların aslında iyi olan tarafı eskisi kadar ölümcül veya ciddi hastaneye yatış gereksiniminin olmaması. Şu ana kadar sahip olduğumuz bilgiler ışığında yapmamız gereken aslında hijyen kurallarına uymak, sosyal mesafemizi sağlamak, bununla birlikte maskelerimizi düzenli olarak takmak ve hastalık döneminde çocuklarımızı okullara göndermemektir. Buna istinaden de çocuklarımıza okullarda beslenmesiyle ilgili diyetisyen Ayşenur Hanım bize bilgiler verecek.
Özellikle okul dönemi çocuklarında beslenme oldukça önemli. Güne güzel başlamaları adına muhakkak kahvaltı yapmalarını öneriyoruz. Çünkü çocukların kahvaltı yapmaları onların hem okul başarılarını hem anlama ve öğrenme becerilerini etkilemeleri nedeniyle özellikle kahvaltı yaparak okula göndermenizi istiyoruz. Kahvaltılarında yumurta, peynir gibi protein içeriği zengin olan besinlere, zeytin, fındık, ceviz, badem gibi yağlı tohumlara, aynı zamanda da tam tahıl kaynaklarına yer verebilirsiniz. Bununla birlikte okuldaki beslenme çantalarının içindekiler de bizim için önemli. Beslenme çantalarına ne koyalım, ne koymayalım sorusuna ise şu şekilde yanıt vermek mümkün. Beslenme çantalarına mümkün olduğunca çabuk bozulmayan, dökülüp kırılıp içindekinin yok olma ihtimali olmayan şeyleri tercih edin. Fast food ve hazır tüketimlerden, hazır paketli ürünlerden mümkün olduğunca uzak duralım. Ne koyabiliriz? Örneğin tost, sandviç gibi çocukların tüketimi daha kolay olan ürünleri tercih edebiliriz. Bunları süt ya da ayran gibi içeceklerle destekleyebiliriz. Asitli meyve sularından, gazlı içeceklerden mümkün olduğunca uzak durmalıyız. Aynı zamanda çocuklarımızın gün içindeki su tüketimini desteklemek adına yanlarına muhakkak sularını da vermemiz gerekir.